Hürriyet. Galatasaray'da Juan Mata'dan galibiyet sözleri, bu golü onlar için attım. Galatasaray, Fatih Karagümrük'ü 2-0 yenerken karşılaşmanın ardından oyuncular değerlendirmeler yaptı. Okan Buruk'a şans verdiği için teşekkür eden Emre Taşdemir, bu duygunun tarifi yok. Hayatımda giydiğim en özel formalardan, Cumhuriyet Bayramı, bir tanesi ve gol de attım. Duygularımın tarifi yok, İnşallah daha sonra anlatırım. Bütün hafta galibiyete odaklandık. Okan Hoca'ya bana şans verdiği için teşekkür ederim, dedi. Sezonu şampiyonlukla tamamlamak istediklerini kaydeden Emin Bayram, sezon sonunda şampiyonluğu kutlamak istiyoruz, diye konuştu. Türkiye'de çok iyi karşılandığını ve çok mutlu olduğunu söyleyen Juan Mata, ilk golümü attığım için çok mutluyum. 2-0 olduğu için de maçı da kazandık anlamına geliyordu. O yüzden de çok mutlu oldum. Taraftarlar sıkıntı anlarımızda da yanımızda. Bu gol onlar için attım. Galatasaray taraftarı beni çok iyi kucakladı. Türk halkı da beni çok iyi karşıladı. Burada olmaktan çok mutluyum. 29 Ekim çok önemli bir gün, umarım Türkiye güzel bir gün geçirir, dedi. Süper Lig'in 12. hafta açılış maçında Galatasaray, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynadığı Karagümrük maçını 2-0 kazanarak moral buldu. Son haftalarda yaptıkları hakem açıklamalarıyla dikkat çeken ve adalet isteyen Sarı Kırmızılılar, bu karşılaşmada 3 puanı hanesine yazarak son 3 hafta sonra galibiyet elde etti. Spor yazarları Karagümrük Galatasaray karşılaşmasını köşelerine taşıdı. İşte yazarların değerlendirmeleri. Son 3 haftada sadece 2 puan toplayan ve hakemlerle ilgili tepkileriyle son haftalarda gündem olan Galatasaray, Andrea Pirlo'nun takımı Karagümrük'e konuk oldu. Cimbom, istekli, arzulu bir şekilde maça başladı ve ilk dakikadan itibaren rakip kalede tehlike yarattı. Karşılaşmanın ilk yarısında gol sesi çıkmazken, Karagümrük'te 21 yaşındaki genç futbolcu Adnan Uğur, Torreira'ya yaptığı hareket sonrasında kırmızı kart gördü ve takımını 10 kişi bıraktı. Maçın ikinci yarısında sarı kırmızılılar 10 kişi kalan rakibi karşısında ataklarını daha da sıklaştırdı. 60. dakikada Süper Lig'deki ilk maçına çıkan Emre Taşdemir, Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi. Ardından oyuna 75'te Mertens'in yerine giren Juan Mata, 10 dakika sonra dakika 85'te Cimbom'u 2-0 üstünlüğe taşıdı. Karşılaşma bu skorla sona erdi ve sarı kırmızılı takım 3 hafta sonra 3 puanla tanışarak Beşiktaş derbisi öncesinde moral buldu. Spor yazarları bu karşılaşmayı köşelerine taşıdılar. İşte yazarların Fatih Karagümrük Galatasaray maçı değerlendirmeleri. Kaderin cilvesi, Cem Dizdar. İlk devre için baştan söyleyeyim, izleyen bizler için sıkıcıydı. Belki teknik adamlar için plan, taktik benzeri parametreler açısından elle tutulur bir şeyler bulunabilir ama bu devreyi izleyenler için katlanır kılmaz. Galatasaray daha değerli kadrosuyla topu elinde daha tutmuş olsa da işlevsel değildi ilk devre. Birkaç atak vardı ki, kendi kendine sonlandı. Çünkü takımın saha içi davranışı antrenman yapmış değil de oyuncuların doğaçlamasına kalmış gibiydi.
Karagümrük ise daha acıklı durumdaydı. Zor bela öne çıktığı anları da Caner Erkin'in orta sevdasıyla karşı atağa kurban ettiler. Hatta öyle ki, hakeme itiraz etmeye çalıştığı anda yaptığı gelişi güzel vuruş neredeyse kalelerinde gol olacaktı, sıfır tehdit. İkinci devrede Galatasaray yoğunluğuyla geçti. Ancak ilk gol bazı şeyler anlatıyor olmalı. Yerli kuralından bu kadar şikayet edilirken golü atan Emre Taşdemir'in sezonun ilk maçına çıkmış olması kaderin cilvesi olarak mı tanımlanmalı? Yoksa, bu kombinasyonları görmeyenler için, daha önceleri nerelerdeydiniz, diye mi sorulmalı? Yine de rakibine hücum ettirmediği gibi neredeyse tüm ikinci yarıyı Karagümrük ceza sahasına önü ya da içinde geçiren Galatasaray skor değilse de pozisyon üstünlüğüyle maçı almayı bildi. Galatasaray oyunu güçlü müydü, derseniz yanıtım, EHH olur. Bu maç için belki, üstün ya da baskın demek daha doğru olur ama rakibin neredeyse sıfır tehditini de unutmamak gerek. Maç böyle bitince kuşkusuz dillere dolanacak olan ilk kırmızı kart olacaktır. Yani, hakem kararı. Karagümrük'e verilmedi de neden Galatasaray verildi, gibisine, manasız, çünkü VAR böyle buyurdu. Tartışmaları izlemek. Galatasaray güven tazeledi, Erman Özgür. Galatasaray, Alanya maçına göre iştahı ve temposu eksik başladı Karagümrük maçına. Özellikle Mertens-Icardi ikilisinin bağlantısının kopuk olduğu, Rashica ve Kerem'in birebir de etkisiz kaldığı ilk yarım saat net fırsat bulmakta zorlanan Galatasaray ceza yayından Mertens ve Rashica denemelerinden de sonuç çıkaramadı. Adnan'ın gördüğü kırmızı ile ilk yarının son bölümünde topla oynama oranı artmasına rağmen rakibin dengesini bozmak adına rutin görüntüsünden sıyrılan bir oyuncu çıkmadı. Bu sıkıntıyı aşabilmek adına Okan Buruk ikinci yarıya Barış Alper Kerem değişikliği ile girdi. Mertens'in nihayet rakip savunmasını bozmaya başladığı ilk bölüm Icardi-Mertens bağlantısı Galatasaray için pozisyonlar getirdi. Fakat Nelsson'un faule kurban giden golünün ardından sahneye bu sezon ilk kez oynayan Emre Taşdemir çıktı. Rashica'nın çevirdiği topta geriden gelip kafayla golü yaparak hareketliliğinin karşılığını tabelaya yansıttı, büyük moral. Mertens etkisi ile Rashica, Mata ve yine Mertens ile maçı koparma şansları biraz beceriksizlik biraz da Viviano başarısı ile değerlendirilemedi. Viviano, Karagümrük için beraberlik şansını hep taze tutmasına rağmen hücum konusunda Karagümrük'te oyuncular çok kötü bir akşam geçirip, Muslera'yı neredeyse hiç rahatsız edemediler. İşin sonunda Viviano da pes etti ve Mata fişi çeken golü attı. Sonuçta Galatasaray, Karagümrük'ün eksik kalışını maçın ikinci yarısında Mertens ve Rashica'nın öne çıktığı, Emre Taşdemir'in bir gol bir asistle yıldızlaştığı baskın bir oyunla çok iyi değerlendirdi. Okan Buruk için derbi öncesi bu galibiyet ile büyük moral bulup özgüven tazeledi. Rahat nefes aldı, Oğuz Dizer. Cumhuriyet Bayramımız arefesinde dahi, Ayvaz Kasap hep bir hesap misali, futbolumuzda izlediğimiz nekeslik hep aynı. Sportif etkinliklerimiz, maliyeti en pahalı uğraşısı, futbolumuz gidişatı da hep aynı.
Kabızımsı yani. 51'de Nelsson kafası, Viviano direkt Viviano Emin Sarmal'ında gelen gol bile kabızımtrak bir pozisyondu. VAR marifetiyle sevinç iptal oldu. Adnan da VAR uyarısı sonucu kırmızıyla ihraç edilmişti 31'de. Karagümrük zamansız kızardı ve karardı yine. Rakibinin eksik kaldığı yerde, sen onca zaman doğru dürüst oyunu örneklememişsin. O zaman şapkanı önüne koyacak ve, ben ne haldeyim, diye kendini sorgulayacaksın. 59'da Emre'nin attığı gole kadar diken üstündeydi Galatasaraylı. Mata 85'te 2-0 yaptı da camia rahat nefes aldı. Barış'la doğru katkı yaptı. Torreira'da elbette, şüpheli pas trafiği. Viviano yediği iki gole rağmen gecenin en enerjik, hayat dolu, azimli, ismiyle müsemma başarılı İtalyan vatandaşıydı. Galatasaray'ın temposu moderato dahi olamadı, andant makamında kaldı. Galatasaray ikinci yarı oyunu rakip alana yığmışmış, mışmış da mışmış. 70 dakika 10 kişi oynayan rakibe yıldızlar topluluğu, yığmasa mıydı yani? Galatasaray'ın şüpheli pas trafiği ve paldır güldür şut denemesi, beyhude işler silsilesidir nokta. Nice bayramlara. Fark atabilirdi, Metin Karabaş. Son lig maçında gergin geçen bir mücadelenin ardından Alanyaspor ile 2-2 berabere kalan Galatasaray, Fatih Karagümrük'e konuk oldu. Alanya karşında 2 puan kaybeden Sarı Kırmızılılar gerek kart cezalıları, gerekse sakatlıklar nedeniyle kadrosunda değişikliklere gitti, etkisiz ilk yarı. Atatürk Olimpiyat'ta oynanan karşılaşmaya Galatasaray ön bölgeye yerleşerek başladı. Okan Buruk'un takımı orta alanda topa hakim olurken, Mertens, Oliveira ve Rashica ataklarına yön verdi. Karagümrük ise savunmasından uzun toplarla çıkarak, atak geliştirmeye çalıştı. 17'de Rashica vurdu, kaleci son anda kornere çeldi. 30'da ise ev sahibinde Adnan'ın, VAR kararıyla direkt kırmızı kart görmesi sonrası, sahada 10 kişi kaldı. Galatasaray her ne kadar bu dakikadan sonra topla daha fazla oynasa da oyun temposunda ve gol girişiminde herhangi bir gelişme olmadı. Sarı Kırmızılılar ilk 45 dakika boyunca son derece temposuz ve isteksiz bir görüntü sergiledi. Devreye 0-0'lık eşitlikle gidildi, baskıyı artırdılar. Galatasaray ikinci yarıya Kerem Barış değişikliği ile başladı. Bu devrede oyuna tamamen hakim olan Okan Buruk'un takımı hücumda daha yaratıcıydı. 60'ta Rashica çevirdi, Emre Taşdemir kafayı vurdu ve takımını öne geçirdi. 0-1. 65'te Mertens ceza sahasına oynadı, Rashica vurdu, Viviano son anda çıkarttı. 30'da 10 kişi kalan Karagümrük her geçen dakika daha fazla oyundan düştü. 73'te Dubois ceza sahasında vurdu, Viviano yine kurtardı. Sağlı sollu ortalarla pozisyonlar bulan Galatasaray, skoru artırmakta zorlandı. 83'te bu kez Mata vurdu, Viviano bir kez daha gole izin vermedi. Özellikle ikinci yarıda topa tamamen hakim olan, oyunu rakip yarı alana yıkan Galatasaray, çok da zorlanmadı. Buruk'un öğrencileri son vuruşlarda daha becerikli olsalardı çok daha farklı bir sonuç ortaya çıkabilirdi. Oyuna sonradan giren Mata 85'te attığı golle skoru 2-0 getirirken, maçın neticesini de belirledi.
Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.